Herkese merhaba gençler. Yine bir kutu açılışı. Yine bir kutu açılışı zaten anlamışsınızdır. Bir önceki kutu açılışını daha atamadım. Gerçi atmış olacağım bunu ondan önce bunu paylaşacağım için. Ne aldım? Hard disk aldım. Bunu da kutu açılışı olur mu demeyin. Heyecanlıyım, açıyorum gençler. Biliyorsunuz severim açmayı. Biliyorsunuz 15 megabitlik hafızası olunca benim bilgisayarım, bu sefer hançerim yanında bak. Mecburen hard disk aldık. Artık videolardan yer kalmadı. Videoları oraya atacağız. Elimizde olanları oraya atacağım. Hiç silmiyorum videoları. Aldığım hard disk Samsung 170'e aldım gençler. Şöyle bak bak çıkıyor bak. Bak. Şunu atalım. Neler var? Şuna da bakalım gençler. Bak şurada da bir şeyler var. Bunları aksatmayalım. Bunlar önemli. Trendyol öder möder falan filan. Neyse boş yapmışlar. Kağıt. Kağıt işte. Şöyle gençler. Kutusu bu. Çıksana oğlum. Nasıl açacağız lan bunu? Bantlamışlar ya. Abi bantlanır mı Allah aşkına? İşimiz bitti bununla. Şimdi kutu bu. Hard disk de budur. Bilgisayarın en önemli parçası hard disk'tir. Ya açamıyorum aga. Gençler bu kadar göstersem yeter mi? Şöyle. İçinde de kablosu var gibi. Bu kadar. Ben bunu açacağım. Açmamam için bayağı uğraşmışlar ama açacağım gençler. Tam önümde de bak tam şurada. Nerede? Tam şurada ışık var. Şurada telefon var, tutuyor. O yüzden o da beni engelliyor biraz. Çarparsam vallahi mokoko. Lan inşallah hard diski kesmeyiz. Bir tane lavuk kesiyor ya öyle mouse'u açarken kablosunu kesiyor. Tamam. Bak şimdi. Böyle çıkarıyoruz bunu buradan. Tamam mı? Evet. Ben ters çıkardım. Siz ters çıkarmayın. Bu sıcak lan bu hard disk. Ulan kullandılar mı? Acaba içinde ne var? Bakarız gençler. Şöyle adı Samsung. <laughs> Daha ucuza vardı başka markalar ama ben biraz iyi olsun diye Samsung istedim. Bir de yanında gençler böyle aktarım kablosu geliyor. Şunu şuraya takıyorsun. Bunu buraya bilgisayara takıyorsun. Oluyor. Şimdi gençler özelliklerini okuyayım. Daha ucuza vardı. Neden onları almadım? Çünkü USB 3.0 en önemli kriterim buydu benim. Daha hızlı olduğu için 3.0 istedim. Başka içinden hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle Türkçesini de şuradan bulup okuyayım size. Tamam, içindekiler M3 Portable harici sürücü, USB kablosu, hızlı başlangıç kılavuz, bu kadar. Çok da bir şey beklememek lazım. Zaten ben bunu niye çekiyorum? Çünkü test etmek amaçlı çekiyorum. Şimdi benim bayağı bir videom var. 50'ye yakın videom var. Onları bilgisayara atacağım. Ne kadar sürede atacak? Buna bakacağız. Ve bakacağız. Bu kadar. <laughs> Açamadım. Tam bir paket açma özürlüsüyüm. Tamam. Kablosu şu kadar. Ölçüyorum hemen şöyle bak. 1. Tamam mı? Şöyle 1. Benim parmağım aşağı yukarı 23-24 santim. Bir karışım. Ölçemedim. Şöyle koyduk şunu. Tamam mı? Heh, tamam. 1.
Şöyle 40 santimlik kablosu var. Yanında 40 santim kablo geliyor. Yeter lan, daha ne isteyeceğiniz? Bilgisayarın yanında duracak zaten. Şimdi gençler ben bilgisayarı açacağım, getireceğim. Buradan ona bakacağız, tamam mı? Ne kadar hızlı attığına bakacağız. Gençler kabloyu böyle aldım bak. Samsung da burada. Şimdi 3.0 benim bu tarafta. Buna takıyorum ben 3.0'a. Taktım. Bu arada ilk defa hard disk kullanıyorum ha bak. Bunu taktık. Tamam mı? Şimdi bunu da böyle takıyoruz. Tang tang tang. Ses geldi. Samsung Portable çıkarılabilir ne saçın diyor. Bakalım ne olacakmış. Depolama ayarlarını yapılandır. Yapılandıralım. İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Ne diyor? 224 GB kullanıldı diyor. Pavyon gibi yanıyor ya bunun ışıkları bak. Yansın yapıyor. Yapmıyor. Bak yanıyor. Işık yanıyor. Görüyor musun? Işık yanıyor. Bunu böyle koyalım. Şöyle koyalım. 238 GB mı? Lan bu kaç GB? Ben bunu 320 almadım mı? Nasıl 240 GB? Özür dilerim arkadaşlar. Bu sinirlendim ama bu benim bilgisayarın hafızası büyük ihtimal. Pardon. Şimdi bu benim bilgisayarınki. <laughs> Bilgisayar kullanmayı öğreniyor gibiyim şu an. Bilgisayarıma giriyoruz arkadaşlar buradan. Tamam. Ha tamam. 298 GB toplam diyor. 297 boş. Tamam arkadaşlar. Burada 320 aldık ama 300 geldi. Büyük ihtimal çoğu şey de böyle olacaktır. İçinde bir şeyleri vardır bunların. Şimdi benim hafıza kaplayan şeylerim neler? Ben göstereyim size. Şu gençler. Şöyle videolar var. Aşağı yukarı kaç GB bu? Bakalım gençler. 33.2 GB. Ben şimdi bunu atacağım oraya. Kaç dakikada kaç saniyede atıyor bakacağız. Bunu hızlandıracağım ben bir de. Küçültelim şöyle. Küçül. Küçül. Küçüldü. Şimdi bunu şöyle atıyoruz buraya. Bak bak. Bak. Atıyoruz. Bak şimdi. Işık yanmaya söyle bak bak. Işıl ışıl her yer. Her yer sanki pavyon. Şu an diyor ki ben bu işlemi hallediyorum. Sen bana dokunma diyor. Ben de bunu böyle köşeye bırakıyorum. Gençler tamam mı? Bu burada işini halletsin. %3 oldu zaten. %3 oldu. Sinekler de geliyor. 4 oldu, 5 oldu. Hızlı, ben daha yavaş olur diye düşünmüştüm. Ama kopyalanıyor diye. Şimdi ne yapacağız? Ben bunları silsem bunun içinden bir daha bunları alabilir miyim? Alırım büyük ihtimal. Oğlum titriyor ha. Bak bak. Bakayım. Vallahi titriyor. Şu an buna dokununca titriyor. Hard disk gören masum köylüyüm. Bu bunu yaparken gençler yapsın. Sen bunu yap. Ben de şuna bakayım biraz daha. Bak diyor 320 GB diyor var diyor. USB 3.0 diyor. Also diyor. Ayrıca diyor. USB 2.0'la da olur diyor bu diyor. Ana ha öyle yani. Bak 80.000 şarkı diyor. 95.000 foto diyor. 3 diyor. 25 saatlik HD video. Amına koyayım göstermiyormuşum ki.
Nerede? Bak bak diyor. 95.000 tane fotoğraf alır diyor. 3 diyor. HD 25 saat sana video koyarım diyor. Bana video koyarsın diyor. Pardon. Ya şu an biliyorsunuz zaten çok da HD videolar çekemiyorum. 1080 30 FPS çekiyorum. Bilgisayarın azizliği. Onu bile zor renderlıyoruz anasını satayım. Onu zor editliyorum. Bir de onu renderlaması da ayrı bir zulüm. 60'tayken falan bayağı kapanıyordu. Şimdi daha az kapanıyor. Şimdi 30 FPS aldım videolara. Daha kalitesiz oldu bir tık daha. Ama iyi. Şu an ben memnunum. İleride bir gün PC'yi de yenilersek, yani yenilersek değil, ben bundan memnunum da. Bundan memnunuz da bu biraz daha ofisimsi. Böyle edit medit işlerin çok gelmez bu. Bağırıyor zaten, çığlıklar atıyor. Yardım çığlıkları. O işlere pek gelmiyor gençler. Bunun için gerçekten ya bir setup kuracaksın, iyi bir masaüstü kuracaksın ya da sağlam bir oyun bilgisayarı gibi güçlü bir bilgisayarın olacak. Adamlar zaten tavsiyelerinde diyor en az diyor 16 GB RAM olması lazım diyor. Bende 8 var. Gençler şimdi size bir soru soracağım. Ben bu hard diske oyun indirdim diyelim. Bu hard disk bilgisayara bağlıyken ben o oyunu oynayabilir miyim? Niye size soruyorsam internetten bakayım amına koyayım ya. Hard disk bağlıyken oyun oynanır mı? Merhaba. Diğer parçalara bayağı para gittiğinden dolayı HDD almaya para kalmadı neredeyse. Elimde 500 GB Eternal hard disk var. External. Bu hard diske orijinal GTA 5 falan filan falan oynayabilir miyim? Ulan ben bunu okudum ki. Kurabilirsiniz. FPS'i etkilemez ancak oyunları yükleme yaptığınız PC'den oynayabilirsiniz. Yani farklı bir PC'den yükleme yapılmış oyunlar genelde çalışmaz. Yani oynayabilirmişim. 3.0 değilse unut, söküp direkt SATA'dan bağlarsan en iyi performansı alırsın. Yoksa 2.0 ile hayalden öte <laughs> gidemezsin. Tıkamalar vesaire olur. Ha tamam. Tamam oynayabilirmiş. Ben de 3.0 almışım Allah'tan. Oynayabilirmişim. Size niye soruyorsam burada. Elimizin altında Google var. Buradan size sorayım. Gençler ama siz yine de bir yazın ya. Emin olmak isterim ben şimdi. Bağlı mağlı diyor. Başka bilgisayar diyor. Şimdi. Ya ben bu hard diskten taşınabilir oyun oynayamayacaksam niye hard diski aldım? Ben bunu alacağım götüreceğim. Arkadaşımda oynayacağım oyunumu. Alacağım götüreceğim evde oynayacağım. Alacağım götüreceğim internet kafede oynayacağım. Ya bu kadar abartmayayım tabii de yani. Öyle şeyler yapmam. Sadece yerim olmadığı için sormuştum. Şimdi 30 GB yer açıldı. Ben bu bilgisayarı ne indireyim? Gizli klasör. Sakın açma. Açarsan bakma. Bakarsan pişman olacaksın. Pişman olmak istiyor musun? Klasörü. Girdiğinde sıkıntı.
İşte çiğ köfte. Çekeceğim. Şöyle çiğ köfte videosu çekeceğim size. İki kere çiğ köfte yaptım. Birinde videoyu kaydedemedim. Birinde yanlış malzemem eksikmiş. Başladım. Orada da kendim durdurdum. 2 kilo çiğ köfte. Ha, bitti. 2 kilo çiğ köfte dedim toplamda. Şimdi gençler, videoları oraya attık. Şöyle bakalım. Tamam mı? Girelim. Videolar diyelim. Üzerinde çalışılıyor. 5 lira burger, 10 dakika bacak, 10 dakika kalça. Gastronomik. Tamam gençler. Hepsi burada. Aç deyince açacak mı bakalım. Şuradan yükleniyor. Çiğ köfte ben çekiyordum. İki kere yaptım ben. Olmadı. Üçüncüye tekrar çekmem lazım. Malzemem bitti anasını satayım. Ama elimi alıştırdım. Lezzetli yapıyorum artık baya. Basalım bakalım açıyor mu? Hemen o canavar. Hop.
14.
<laughs> 3 kere ileri, ileri aldım. Üçünde de aynı yere denk getirmem peki. Açıyor gençler. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın şunu alıyorum. Şuraya bırakıyorum. Tamam. Sildik. 46.9 GB boş. Allah'ım sana şükürler olsun. Hemen GTA 5 yükleyeyim. Gençler, bu kısım bu kadardı. Ben bunu hızlandıracağım vesaire vesaire. Diğeriyle editleyeceğim. Cihaz bu. Böyle attı. Kaç dakikada attı? Aşağı yukarı 10 dakikada falan attı 30 GB'ı. Bence hızlı. USB 3.0 zaten daha hızlı oluyor. Ben şu anlık memnunum. Zaten gençler Samsung. Yani Kore malı. Koreliler biliyor bu işi. Bu kadar. Şimdi ne yapacağız? Bunu direkt kabloyla çıkarsam bir şey olur mu? Böyle yoksa buradan çıkar falan mı diyeceğiz? Aç falan yok. Çıkartıyorum gençler direkt. Burada bir şey var. Buna basınca ne oluyor? Şöyle. Bu kullanma kılavuzu yok ha. Şöyle basınca ne oluyor gençler buna? Ananı sikeyim, bir de sıfırlıyormuş videoları. Gençler bu kadar yeter. Çıkardım. Titriyor ya bu arada harbiden. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bunlar. Gençler izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorum yapıp bir şeyler yapmayı unutmayın.